Merhaba sevgili Kova ve yükselen Kovalar. Dilerim Ocak ayını tüm güzellikleriyle geçirdiniz. iki Şubat haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Gökyüzündeki yoğunlaşma zirve noktasını temsil ediyor. Burcunuzda ilerleyen Güneş ve Merkür'ün yanı sıra, modern yöneticiniz Uranüs'ün Boğa burcundaki ileri hareketi ve Plüton'un üzerinizdeki dönüştürücü baskısı, hayatınızın kontrol kulesine sizin geçmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Genel geçer yorumlar size şanslı bir hafta diyebilir, ancak gerçekçi astrolojik dinamikler bu haftanın şanstan ziyade stratejik hesaplaşma haftası olduğunu gösteriyor. Merkür tamamen sizin burcunuzda ve hızlı pozisyonda. Zihinsel kapasitenizi alışılmışın dışına taşıyor. Diğer insanlar problem çözmek için doğrusal yol izlerken, siz kuantum sıçramaları yapabilir, sonuca en kısa ama en alışılmadık yoldan ulaşabilirsiniz. Riski ise entelektüel kibir. Kendi zihninizin hızına yetişemeyen iş arkadaşlarınız veya aile üyelerinizle olan iletişiminizde sabırsızlık gösterebilirsiniz. Bunu nasıl anlamazsın sorusu dilinizin ucunda. Özellikle dört ila beş Şubat tarihlerinde, Merkür'ün Jüpiter ile kuracağı sert açı, ağzınızdan çıkan kelimelerin hacminin, gerçekte planladığınızdan çok daha büyük sonuçlar doğurmasına yol açabilir. Yapamayacağınız sözler vermemeli ve radikal fikirlerinizi sadece şok etkisi yaratmak için kullanmamalısınız. Kariyer ve sosyal kimlikte statü değişiklikleri. Kariyerinizde bir kırılma noktası var. Negatif yıkım değil, kabına sığmayan enerjinin taşması, yaratıcılığınızın kısıtlandığı pozisyondaysanız, iki Şubat haftasında istifa kararı alabilir veya üstlerinizle daha önce cesaret edemediğiniz konuşmayı yapabilirsiniz. Yeni iş kapıları açılabilir, oysa bu haftanın gerçeği, eski kapıların kilitlerini sizin kırmanızdır. Kova burcundaki Plüton, size otorite figürlerine karşı farklı bir perspektif kazandırıyor. Artık birinin çalışanı olmaktan ziyade, bir sistemin çözüm ortağı olmayı talep ediyorsunuz. Teknoloji, mühendislik, dijital sanatlar veya kolektif fayda sağlayan alanlarda çalışan kovalar için, ürettikleri projenin geniş kitleler tarafından fark edildiği bir dönem olacak. Para evinizde el ele yürüyen Satürn ve Neptün, finansal konularda illüzyon ile gerçeklik arasında bırakıyor, cebinize giren para kadar, o paranın nereye aktığına odaklanmalısınız. Güneşin kovadaki transiti size özgüven verirken, finansal risklere dönüşmemesi kritik. Ben her halükarda hallederim diyerek girilen borçlar, Satürn'ün disiplini nedeniyle ilerleyen aylarda kısıtlayıcı olabilir. Yapacağınız en mantıklı hareket, dijital aboneliklerinizi, gereksiz yazılım ödemelerinizi ve sadece statü için harcadığınız kalemleri gözden geçirmek. En son model teknolojik cihazı almakla, işlevsel olanı seçmek arasındaki rasyonel çizgide kalmalısınız. İkili ilişkilerde mesafeli yakınlık. Aşk ve evlilik hayatınızda, kişisel alan teması ön planda. Venüs'ün konumu, sizi duygusal dramalardan ziyade, partnerinizle birlikte bir şeyler inşa etmeye yönlendiriyor. Eğer partneriniz size çok fazla bağımlı bir yapıdaysa veya sürekli onaylanma ihtiyacı duyuyorsa, kendinizi ondan uzaklaştırırken bulabilirsiniz.
En büyük romantizm göstergeniz, partnerinin duyduğu güven olacak. Neredesin diye soran eş yerine, yaptığın projede sana nasıl destek olabilirim diyen eşe ihtiyaç duyuyorsunuz. Bekar kovalar için ise durum daha ilginç, sosyal medya veya profesyonel ağlar üzerinden gelen, ilk başta soğuk görünen, zihinsel olarak çok derinlikli karakterler ilginizi çekebilir. Bu kişiyle aranızdaki etkileşim, geleneksel flörtten ziyade bir fikir teatisi gibi başlayacak. Vücudunuz bu hafta adeta statik elektrikle dolu gibi. Sinir sisteminiz çok aktif olduğu için ani tepkiler, kas seyirmeleri veya uykuya dalmakta güçlük çekebilirsiniz. Kova burcunun temsil ettiği dolaşım sistemi ve bilekler hassas. Özellikle bilgisayar başında çok vakit geçiren bir kovaysanız, bilek kanalındaki baskılara veya bacaklardaki kramplara dikkat etmelisiniz. Topraklanmak, yani çıplak ayakla toprağa basmak veya metalden uzaklaşmak iyi gelecektir. Pazartesi salı, zihinsel olarak çok hızlısınız. Önemli mailleri yazın ama göndermeden önce bir kez daha okuyun. Çarşamba perşembe, ev ve aile içindeki ani değişimlere hazırlıklı olun, yer değişimi gündeme gelebilir. Cuma cumartesi, sosyal çevrenizle olan bağlarınızı sorgulayacaksınız. Pazar, kendi başınıza kalıp gelecek haftanın teknik planlamasını yapmak için en verimli gün. Haftanın enerjisi, sizi toplumun bir parçası olmaktan çıkarıp, toplumu yönlendiren birey olmaya zorluyor. Sıradanlığın konforuna kaçmak isteyebilirsiniz. Ancak gökyüzü buna izin vermeyecek kadar iddialı. Haftalık planınızı yaparken, zihninizi boşaltmak adına dijital dünyadan tamamen kopacağınız, çevrim dışı saat ortak çok faydalı olur. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.